Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Şöyle biraz geri planda durayım da Beşiktaş forması giydiğim belli olsun. Vallahi bir Beşiktaş formam var. Hiç giymiyorum. Ta bir yıldır, iki yıldır orada duruyor. Şimdi arkadaşlar 11 Haziran olduk. Çok büyük bir gün <laughs> 11 Haziran. Acayip bir gün. 11 Haziran 2025. Yaş oldu 46. 50'ye kadar bir 4 sene daha ne yaşarsak yaşarız, ondan sonra her şeyi bırakacağım zaten. Saat de 15.02 canım arkadaşlarım. Sesli gazeteye geçiyorum. Çok <laughs> çok haber yok diyeceğim. Yine yarım saat konuşacağım. Siz yine bir like mike yapıştırın ya. 11 Haziran'ın yüzüstü hürmetine bir like yapıştırın ya. Bari seyredilsin şu video. Hadi bakalım başlıyorum. Evet, haber oku. İbrahim Haskoloğlu. İbrahim Haskoloğlu iyi bir gazeteci ya. Güzel dosyaları var yani. Gerçekten araştırmacı gazeteci diyebileceğimiz eldeki dar imkanlarla güzel şeyler yapıyor. Bakıyorum Türkiye'de de nadir yani İbrahim Haskoloğlu gibi bir dosya üzerine araştırıyor yani. Onu böyle alıp servis etmiyor. <laughs> Benim gibi değil. Ben Allah'tan gazeteci değilim de. Yani Türkiye'de yok böyle. Geçen en son şeyi paylaşmıştı. O da çok enteresandı da ben bu hani kamera memera olayları çıktı ya, otellere motellere koyuyorlar falan. Onları nasıl işte bir mafyalaşmış adamlar onları alıyorlar, satıyorlar porno sitelerine bilmem nelere falan. O içerikten dolayı şey yapmamıştım yani, YouTube öyle şeylere hemen engel getiriyor. O da çok enteresandı. Bu sefer de Türkiye'de bildiğimiz, bilinen bir şey biliyorsunuz. Ama böyle somut bir şekilde ortaya koyunca daha da güzel oluyor. İbrahim Haskoloğlu geçtiğimiz sene sahte diploma bastığını ifşa ettiğim çeteye operasyon düzenlenmişti. 136 kişinin yakalandığı operasyonda 16 şahıs tutuklandı. Yapılan araştırmada ortaya çok enteresan detaylar çıktı. Sadece sahte diploma üretmemişler, resmi sisteme kayıt da ettirmişler. Ettirirler. Bundan 3-5 gün önce bir haber vardı. Bir tane katip savcıların mı hakimlerin mi ne şifrelerini ele geçirmiş, <laughs> kafasına göre dosyalara karar verip karar siliyor falan biliyorsunuz. Yani öyle katibin bile bunu yaptığı bir ortamda böyle bir mafya bunu yapmayacak mı? Adam sahte diplomayı üretmeyi akıl etmiş, basmayı akıl etmiş, onu mu akıl edemeyecek? Yani profesyonel çalışıyorlar. Yani kafamız hiçbir boka basmıyor. Yani nerede şeytanlık var, <laughs> nerede bir pis bir iş var, ona Türkiye'de kafa çok iyi basıyor böyle şeylere.
Sahtekarlıkların çok sayıda kamu kurumu yöneticisinin e-imzasını kopyaladığı ortaya çıktı. Ha işte aynı şey. Çaldıkları e-imzalar arasında üniversiteler diploma için, lise diploma için sürücü belgeleri tespit edildi. Şahısların ayrıca Gazi Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanı'nın e-imzasını kullanarak Hukuk Fakültesi, Teknik Eğitim Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi mezuniyeti belgesi oluşturup YÖKSİS sistemlerine eklendiği belirlendi. Mesela ben şunu anlamıyorum. Bu kadar diploma işi var. Ümmetinin lideri mesela yıllardır niye diplomasını göstermekte zorlanıyor ya? Vallahi bir diplomayı yaptırsın. Zamanında düşünseymiş mesela, yaptırsayım ya bu benim diplomam diye. Kim <laughs> nereden bilecek ki? Diplomasını çıkartırsa. Yani bak, ümmetinin lideri her türlü dolandırıcılığı, her türlü evrakta sahteciliği, rüşvet, hırsızlık, her türlü şey yaptı adam. Bir tek bu diploma konusunda çok tutuk yani. Hala böyle çıkartın gösterin aman o bilmem ne filan. Lan ne gerek var, bir tane bastır kendine yakışıklı bir diploma şöyle el yüzü düzgün. Değil mi? Kocaman böyle şeysiz, tereddütsüz yani, üzerinde rakamlarıyla, sicil numarası bilmem ne numaralarıyla filan. Yani oturup biz de ha ümmetin liderinin çok güzel diploması varmış filan diye şey yapalım yani. Ekonomi mesela, ekonomist diploması, ekonomi bölümünü birincilikle bitirmiştir filan. Yani. Ehliyet sınavlarından başarısız olanlara ise 70 puan altındaki notlarını başarılı notlarla değiştirildiği ortaya çıktı. Zaten <laughs> ehliyeti de araba ehliyet kullanmıyor değil mi? Yani ehliyetin olmayabilir ama güzel <laughs> araba kullanabilirsin hesabı ama yani şuradan baktığımız zaman Türkiye'de kimsenin ehliyetini hak ettiği gibi almadığını da görüyoruz. Bunlara karşılık ise 400.000 TL para aldıklarını itiraf ettiler. Operasyonlar başarılı olsa da işte bu asıl önemli olan bu. Bu sistemlerin emanet edildiği kişiler eğitimli olmazsa veya sistemin kendisi daha sağlam yapılmazsa maalesef bunların yerine başkaları gelir. Öyle de oluyor zaten. Bu hırsızlık, dolandırıcılık filan ümmetin liderinin dediği gibi bu tip işler babadan oğula geçiyor. Şimdi adam bir know-how denen bir şey var yani. Ar-Ge var adamın, o kadar geliştirmiş. Gelecek nesillere de aktarıyor yani bunu. Türkiye'de de ya lan Türkiye'de resmi makamlara baktığın zaman rektörüdür, dekanıdır. <laughs> Adamların şeyleri yok ya. Makaleleri yok. Uluslararası elle tutulur bir yazıları yok, bir şeyleri yok. Yaptıkları yani mecburen şeyleri, o tezler var ya, doktora tezi, master tezi bilmem ne filan. Hadi eskiden intihaller var filan diyorduk. İntihali siktir et, <laughs> artık adamlar başkasına yazdırıyor zaten. Ondan ya hatta artık yazılmasına da gerek kalmadığını görüyoruz. Yani bir diplomayı bas geç yani şeyle, master şeyiyle, teziyle, bilmem ne teziyle filan ne uğraşacaksın? İşte Türkiye'de AKP'nin Türkiye'yi getirdiği durum. Her şeyin bir yolu yordamı var yani. Her şeyin bir yolu yordamı var.
Evet, bakmaz olaydım. Sevda Turkusev, bu Tayyip demişim ya, Twitter, X neyse. Son zamanlar işte bu Elon Musk aldığından beri arkadaşlar, bu mavi tıklı olmalarından mıdır nedir? Sürekli mesela benim önüme ekseriyetle AKP'li hiç takip etmediğim, hiç görmediğim hesaplar düşüyor. Hele bir tanesine bakmaya gör. Allah'ım, ondan sonraki gün sen sadece onlara okuyorsun. Ha? Bu Sevda Türküsü'ne de bakmaz olaydım işte iki kere, üç kere belki üzerine tıkladık, o söyledikleri saçmalıklar haber niteliği <laughs> taşısın işte biraz yüzümüz gülsün saçmalıklarına falan diye. Şimdi durmadan çıkıyor. Bugün de gördüm, şey diyor, CHP seçmeni olsam şunu sorgulardım diyor. Sanki çok <laughs> sorgulayan bir zekasınız da, çok sorgulayan adamlarsınız da. Neyi sorgulamış? Ferdi Zeyrek gibi bir kişilik neden partinin başına getirilmiyor da kibir abidesi sürekli kaos oluşturan tipler partinin genel başkanlığında ya da başkanlık için kavga halindeler. Buradan bile şu anki yönetimin derdinin ne CHP ne de ülkenin istikbali olmadığını anlarsınız. Sorgulayın biraz, bir körü körüne bakmayın. Ulan sana yani kadın öyle konuşuyor, hani ülkeyi bilmeyen birisi olsa kadının konuşmasına baksa şey der, ulan ne kadar bunlar rasyoneller ya. Vallahi çok mantıklı konuşuyor filan derler. Neden rahmetli Ferdi Zeyrek İstanbul veya Ankara'ya aday yapılmadı? Neden geride tutuldu? Sorgulayın falan. Tamam, tamam. Hadi onu CHP kendi içinde sorgulasın. Veya muhaliflerin, ya CHP'nin başına niye adam gibi bir adam geçmiyor diye bir sorgulaması olabilir. Ama bunu Sevda Turkusev gibi AKP yalakası birisi söyleyemez yani. Sen sorguluyor musun? Biz niye seçilmiş insanları, biz onları bir bahaneyle böyle onları görevden alıyoruz, kayyım atıyoruz filan diye. AKP seçmeni olarak sen sorguluyor musun yani? Ulan sanki Ferdi Zeyrek rahmetli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olsa, CHP'nin başına gelse filan ve çok popüler bir adam olmaya başlasa dürüstlüğüyle bilmem nesiyle filan, sanki Tayyip senin tanrın Tayyip ona engel koymayacak. Sanki ona yolsuzluk soruşturması filan uydurmayacak bir tarafından. Sanki onun diploması neyse bir bahane bulup onu iptal ettirmeyecek. Sen buna inanmamızı mı bekliyorsun? Bugün Ekrem İmamoğlu olur, yarın Ferdi Zeyrek olur, o olur, bu olur. Adam rakip istemiyor. Sen AKP'li olarak bunu sorguluyor musun? Hayır. Değil mi? Ama istiyorsun ki başkaları başka şeyleri sorgulasın ama sen sorgulamaz. AKP'lisiniz değil mi? Neyi sorguladınız ki bugüne kadar, değil mi? Tayyip bugün bir şey diyor, he diyorsunuz. Tayyip aynı şeye yarın kötü diyor, he kötü diyorsunuz. Böyle bir dünya yaşıyorsunuz. Her türlü. Yani üçüncü şıkkın yokluğu diye bir durum var sizde. Yani iyi durumda da kötü durum her zaman memnunsunuz siz. Ümmetin lideri ne derse siz nerenizden çekersiniz siz memnunsunuz zaten. Sorguluyor musunuz? Hayır.
Evet, şimdi bir belediye başkanı daha tutuklandı arkadaşlar. Dün yaptık galiba. Tutuklanan CHP'li Hakan Bahçetepe yerine Gazi Osman Paşa Belediyesi Başkan Vekili seçilen AKP'li Eray Karadeniz'den ilk açıklama. Başta Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimi ve saygılarımı arz ediyorum. Hayrola ya? Lan gerizekalı ya, adamlar bak o kadar da işini bilmiyor. Ya gerçekten bilmiyorlar ne olduğunu, ne olup bittiğini. Veya yani artık bir pervasızlar yani, tamam mı? Bunda bir beis görmüyor adam. Ulan dangalak, sen oraya zaten hile hurdayla çıkmışsın. Bir de Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederek bu boku Cumhurbaşkanımla birlikte yedik sağ olsun bana bu görevi tevdi etti mi? Bunu mu istiyorsun yani? He, öyle oluyor zaten. Zaten maksat o değil mi? O. Yani maksadına, hedefimiz maksadına ulaştı. Onu demek istiyor yani. Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek ne demek lan? Yani Cumhurbaşkanımız bu işin, bu kurmacanın başında işte ya diplomasını iptal eder ya işte kayyım atar, o olmazsa soruşturma geçirir, şu olur bu olur. Şimdi adam Gazi Osman Paşa Belediyesi'nde AKP encümenleri işte çoğunlukta olduğu için oylamayla, o ne kadar da demokratik değil mi? Oylamayla o gelmiş başa. Halk iradesi bilmem ne falan koy götüne. Şimdi zamanında bu Ekrem İmamoğlu ilk seçildiğinde iptal ettiler ya bunlar. Bunlar şimdi o kadar puşt bu siyasal İslamcılar. Şimdi tekrar seçimi yenilemişlerdi hatırlayın. Ama o seçim yenilenirken sadece belediye başkanlığı seçimleri yenilenmişti. Ne hikmetse işte çaldılar bilmem ne falan demişlerdi. Ne hikmetse belediye üyeleri seçimi yenilenmemişti. Niye? Çünkü belediye üyeleri çoğunlukta. İşte bugünler için belediye üyeleri çoğunlukta. Eğer o gün de belediye üyeleri CHP'nin çoğunluğunda olsaydı mesela onları da yenilerdi Ümmetinin lideri. Bunlar böyle karaktersiz aşağılık herifler. Şimdi çok kişi de paylaşıyor tabii. Hani tarih <laughs> affetmez, arşiv denen bir şey var. Ali Müfit Gürtuna, Tayyip'in yerine işte oylama yapıldığında İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde hapse girdi ya, işte bir 3-5 ay yattı orada otelde. Ondan sonra hala mağdurum rolü oynuyor. Neyse o zaman Ali Müfit Gürtuna'yı arkadaşlar, hani o zamanki bak şeye bak, siyasi edebe bak. Yani o zaman da yoktu ama yani o zamanla bugünü hiç karşılaştırmazsın. Adamlar fırsatçı değildi yani. O zaman bile oylama yapılırken hani bu parti seçilmiş bir partinin başkanı, dolayısıyla biz bu partiden seçeriz diye oradaki partili olmayan, yani o zamanki Refah Partisi'ydi galiba. Refah Partisi'nden bile olmayan insanlar oylamada Ali Müfit Gürtuna'ya oy vermişlerdi. Şimdi bunlar kendi kurumlarına düşman adamlar yani. Yani o zamanki mesela kafada insanlar şey demedi işte Refah Partisi, CHP bilmem ne öyle SHP neyse ne vardıysa o zaman DYP, ANAP filan. İnsanlar böyle düşünmüyorlardı.
Bugün adam kendi partisinin şeyine, belediyesine sırf o parti benden değil diye düşman. Onun yetki alanındaki, mıntıkasındaki ne varsa ona el koyuyor. Ona yok işte onu belediye yapmadı, onu biz yaptık, ona bilmem ne. Kendi belediyeleri olduğu zaman böyle kasanın ağzını açıyor, istediği gibi yardımlarda bulunuyor, borçlarını siliyor bilmem ne. CHP'li olduğu zaman gırtlağına, ümüğüne çöküyor. SGK borçları bilmem ne filan, İller Bankası'ndan borçlarını kesiyor onun. Ne var yani demiyor bunu bu belediye, orada vatandaşlar yaşıyor yani vatandaşlara hizmet falan. Yok, o orada homurdanmalar yükselsin o CHP belediyesine karşı gibi bir sonraki seçimlerde görsünler yani vatandaş CHP'ye oy vermenin ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu görsün ve bize mecbur kalsın. Amaçları bu. Saygılarını arz ediyormuş. Saygı. Evet. Padişah. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2026 ve 2027'yi kalkınma ve refah yılları ilan edecek. Abdülkadir Selvi. Bu bir müjde mi yani? Ne olacak? Sevinecek mi millet? Sevinecek miyiz yani mesela? Wow! Tayyip 2026 ve 2027'yi kalkınma ve refah yılı ilan edecekmiş. O zaman kesin Türkiye bolluktan geçilmez yani. Millet acayip bir bolluk yaşar değil mi? Bir arkadaş bir fotoğraf bir yerde paylaşmış. 2005 yılında 200 TL banknotluk 200 TL 140 euro falan yapıyor. Bugün 200 TL 5 euro yapmıyor arkadaşlar. Bak 5 euro yapmıyor. Nereden nereye, bunun türküsü vardı ya. 20 yılda Türkiye'yi getirdiği nokta bu. Ama herifler utanmadan, o başındaki adam Tayyip'ten de itibaren ahlaksız bir şekilde utanmadan bu herifler 20 yılda Türkiye'ye bilmem ne çağ atlattık bilmem ne. Ulan sen istediğin kadar çağ atlat Türkiye'ye. Zaman akıp geçiyor. Zamanın içinde zaten hepimiz bir yerlere gidiyoruz yani. Ne varsa oraya gidiyoruz hepimiz. Ulan 140 euro neresi 200 TL'nin karşılığı olan 5 euro neresi? Utanmaz ahlaksız herifler. Yani 2026'ymış. Bugün de dün de aynı haber vardı. Bugün 2027 yılında olsak bu haber 2028 ve 2029 olarak çıkacaktı yani. Ha, çok iyi biliyordun da çok iyi yönetiyorsun, ekonomistsin falan. Yapaydın 20-25 senedir buradasın. Yani o dediğim durum ve halde yani işte 200 TL'lik banknotun 240 lira olduğu dönemden sen bugüne getirmişsin. Yani ne olacak da sen bunu geriye tersine çevireceksin yani? Bir ülkede hukuksuzluk varsa olacağı bu. Her şeyi kendi eline almış ki hiçbir şey denetlenemiyor, denetçi kalmamış, teftiş yok, bilmem ne yok. Yok götü boklu Diyanet İşleri Başkanlığı Kurumu denetimden çıkartılıyor. Har vurup harman savuruyorlar. Devletin, milletin parasını kasasından alıp istedikleri gibi harcıyorlar. Ondan sonra da ülkede enflasyon var, işte yönetemiyoruz da diyemiyorlar. Daha iyi olacak filan diyorlar. Bok olur. Hırsız herifler. Abdülkadir Selvi'nin de bunu da sen boynuna borç gibi her taşın altından bu çıkıyor, bir şey veriyor. Sen avukatı mısın, sözcüsü müsün Tayyip'in? 35 bin tane danışmanı var. Onlar söylesin.
Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın 31 ülkeye yaptığı ziyaretler dikkat çekerken özel kalem harcamalarını 4 ayda 32 milyon TL'yi aştığı ortaya çıktı. Ha bu yani. Sen böyle bir durum varken yani Aile Bakanı ne oluyor? O kadar ülke gezdin de hani oradan bir sentez yapıp bir proje geliştirdin de Türkiye'ye onu mu uyguluyorsun yani? Ya yani götünü gezdiriyor, gidip orada Instagram'a foto koymak için şey gezdiriyor. Tabii ki giderken tek de gezmiyor bunlar ha. Bunlar yanına çoluk çocuğunu bilmem nesini de alıyor. 32 milyon TL'yi aşmış ama ümmetinin lideri sadece götü boklu bir bilmem ne bakanlığının yaptığı gezilerde bu oluyor. Yani düşün Türkiye'deki har vurup harman savurma işini. Sen böyle bir Türkiye'de 2026-2027'yi kalkınma ve refah yılı mı ilan edeceksin? Kalkınacak ve refah yılı mı olacak Türkiye'de? Şimdi bunu kim yapıyor arkadaşlar? Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş. <laughs> Ya hakikaten Türkiye'ye bir Göktaş'ı düşmüş yani. Yani bir Göktaş'ı Türkiye'ye düşse ancak bu kadar zarar verebilir. <laughs> İşte bu. Göktaş. Evet, geldi küçük enişte tipi tip, ne derseniz deyin. Ahmet Davutoğlu hiçbir güvenlik talep etmiyorum. Çıplak ayaklarımla Gazze'ye yürümeye hazırım. Peki şehit düşeceksek onlarla şehit düşelim demiş. Tamam, bekliyoruz ya. Tamam o zaman. Zaten Kerkük'e gittin geçen gün. Dönüm noktasıydı orası. Bir bekliyoruz yani inşallah. Arkandan bir duaydı. Bir Fatiha okurum bak. Senin için bir Fatiha okurum yani. En azından adam sözünün eriymiş diye yani. Bekliyoruz, buyur. Şehit düşeceksek onlarla şehit düşelim. Yani öbür türlü şehitlik olmaz. Başka bir şekilde şehit olmaz o. Biz Gazze'de şehit olmak istiyoruz. Başka türlü şehit olmaz. Ya zavallı. Gazi Osmanpaşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe'nin tutuklanarak görevden alınmasının ardından AK Partili Eray Karadeniz Belediye Başkan Vekili seçildi. Eray Karadeniz, Engin Dilan Polat Çiftçi'nin kara para aklama davasında avukatlarından biriydi. Evet, müdafi avukat arkadaşlar. Zaten <laughs> olmasa da şaşardık. Lan içinizden bir tanesi de böyle bir ne bileyim hani bir insan hakları bir öncüsü, böyle bir hani bir davanın içinden çıksın lan. Değil mi? Ya bir taneniz yani. Yok. Hep böyle nerede hırsız, it kopuk, dolandırıcı, vergi kaçakçısı var. <laughs> Hep onların yanında, hep onların avukatı, hep bilmem nesi çıkıyorsunuz ya. Normal, anormal bir durum bu yani. Yok. Katar, İsrail'den silah ve mühimmat alımı için birçok sözleşme imzaladı. The Jerusalem Post bunu şey yapmış arkadaşlar. Şimdi dostumun dostu dostumdur, düşmanımın düşmanı, ne öyle bir şey var biliyorsunuz.
Şimdi ümmetinin lideri, dünya lideri, İslam coğrafyasının lideri biliyorsunuz. Bilmiyor musunuz? <laughs> Biliyorsunuz, bilirsiniz. Şimdi Katar'a her gittiğinde bunlar ikide bir Katar'a gidiyorlar. Valiz dolusu para getiriyorlar. Bir şeyler yapıyorlar orada yani. Para aklıyorlar falan. <laughs> Kendi ülkelerinin parasını aklayan adamlar. Şimdi işte her Katar mevzusu olduğunda falan dostum Katar emiri bilmem ne Abdurrahman bilmem ne neyse ne onun adı diyor biliyorsunuz, dostum kardeşim falan diye. Sen kardeşine diyor musun hani şeyi ya, İsrail'i çok eleştiriyorsun ya böyle, diyor musun kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Sen bunlar Müslümanlara acı çektiriyorlar, işte Gazze'de o kadar ölüm var. Sen İsrail'den nasıl silah alırsın? Benden alacaksın silah falan diyor mu acaba ümmetin lideri? Kesin diyordur. Kesin diyordur da işte Katar kötü kardeşi o dinlemiyor yani abisini, büyük abisini yani. Ya başına neler gelecek şimdi o Katar'ın. Değil mi? Normalde onu beklersin. Yani ümmetin lideri bir laf etsin ya. Bir laf etsin yani, biz Katar'dan böyle bir şey beklemiyoruz filan. Her türlü şeye burnunu sokuyor. Her boka. Katar'ın iç işlerine de bir de girsin yani desin. Olur mu Katar filan desin yani. <laughs> Uçağı elinden alınır diye korkar diyemez yani. Ulan şimdi biz bir şey söylesek Katar'a uçağımı alır elimden ya. Hayır ben uçağımı vermem. Bana ne bana ne. Evet. Mahiroğlu yalanla suçlanıyorum. Hakkında yakalama kararı çıkarılan Halk TV patronu Cafer Mahiroğlu iddialara ilişkin açıklama yaptı. Mahiroğlu hakkında Halk TV yakalama kararı çıkmış arkadaşlar. 35 yıldır yurt dışında ikamet ediyorum. Yaptığım işler ortada. Halk TV'yi aldığım günden beri hakkımda atılmadık iftira bırakmadılar. Hiç tanımadığım ve hayatımda görmediğim birinin iftiraları üzerinden suçlanıyorum. Yanlışlara itiraz edip yolsuzluklara mücadele etmenin bir bedeli var. Demek ki halkın televizyonu Halk TV'nin sahibi olmanın bir karşılığı oluyormuş. O kadar da her bokun altından FETÖ çıktı filan diye haberler yapıyorsun. O bile sana bir faydası olmamış yani, görüyor musun? Ama bir suçun yoksa çıkarsın ya. Yargıya güven bence yani. Değil mi? Yargıya güven. Sonuçta o yargı ki bugün FETÖ'cüleri içerilere atıyor, bilmem ne yapıyor filan. Yani yargıya güven, suçun yoksa çıkarsın. En kötü işte birkaç tane daha pompalarsın bir haber. Bunun altından da FETÖ çıktı filan <laughs> diye. Belki olur bir faydası. Belki olur. Ne yapılmak istendiğinin farkındayım. Hakikat yavaş yürür ama mutlaka bir gün yalanı geçer. İftira sahipleri de yalanların altında kalır. Sen biraz düzgün haber yapmayı öğren. Masum insanlar hakkında. Ondan sonra belki kafana dank eder yani.
AKP'li İsmet Toki'den dev projeler. Bu ne lan? Pardon. Yani ne bekliyorduk yani? Şimdi tekrar geliyorum. Ümmetin liderinin 2026-2027 sezonu, <laughs> futbol birinci ligi sezonu, refah ve bilmem ne yılı olacakmış. TOKİ'den dev projeler, AKP'li İsmet. Sen böyle bir ortamda bütün zenginliği, bütün parayı, bütün bütçeyi sadece akranlarınla paylaştığın bir yerde sence bir tasarruf olabilir mi? O ülkede bir refah beklenebilir mi yani? Bekleyenin salak oğlu salak olması lazım. Haldız İnşaat'ın sahibi AKP Kocaeli kurucu il yöneticisi Macit Haldız ihalelerin yükselen yıldızı oldu. 9 Mayıs 2025'te Hatay Kırıkhan'dan 843 konut ve 653 ofis için TOKİ ihalesi açıldı. İhaleyi 2 milyar 709 milyon TL bedelle Haldız İnşaat kazandı. Haldız Arnavutköy Sazlıbosna'da iki ayrı konut ihalesinde üstlendi. Bu iki sözleşmenin toplam bedeli 4 milyar bilmem ne. Haldız Hatay Kırıkhan'daki 1056 konut ihalesini 2 milyar 990 milyon TL'ye 900 bin 9 milyon <laughs> 2 milyon 900 bin 9 900 milyon 9, ben mi yanlış okuyorum lan? Milyon TL'ye aldı. 2025'te yalnızca TOKİ'den 10 milyar 411 milyon <laughs> doğru okudum. İhale aldı. Adam tüm hayatı ihale almakla geçmiş lan. İhale almaktan yorulmuştu. Ya biz okurken yorulduk, adam ihale almaktan, onları yapmaktan yorulmuştur yani. Hizmet. Sorduğu zaman vatanımıza, milletimize hizmet için. Pezevenk o kadar havadan ihale alınca tabii yorulur, şey yaparsın. Vatanına hizmet için orada olduğunu söylersin. Neyse bunlar olmuştu arkadaşlar. Adam tabii şeyi zorluyor. Beşli çete vardı. Biz artık bu ne lan? Beşli çete vardı arkadaşlar. Biz belki o altıncı çete falan olur falan diye zorluyor galiba. Evet, bu da son haberimiz olsun. AKP Diyarbakır'da kriz. AKP'li eski başkan Hüseyin Beyoğlu rüşvetten hüküm giyip tahliye olduktan sonra ortaya çıktı. Beyoğlu, Diyarbakır'da lüks bir restoranda AKP milletvekili Galip Ensarioğlu ile buluştu. Rüşvetten 2 yıl 11 ay hapis cezası alan Beyoğlu 9 ay tutukluluk sonrası tahliye edilmişti. İmar izni karşılığı 1 milyon TL rüşvet aldığı sırada suçüstü yakalanmıştı. MASAK raporuyla mal varlıklarına el konulan Beyoğlu hakkında 3 ayrı soruşturma sürüyor. Altında da işte bir sürü yaptığı arsızlıkları yazmış, sıralamışlar. Şimdi bunların belediyesinde olduğu zaman hiç bunlara soruşturma var, açıldı mı soruşturma bunlara? Var mı bir iptal bilmem ne, belediyede tekrar bir seçim, kayyım atanma filan. Kayyım atasalar yine kendi kayyımlar olacak da.
Var mı böyle bir soruşturma falan? Yok. Değil mi? Geçen ne diyorlardı? Adamın bir tanesi demiş eski Tuğgeneral mi ne? Yani bu sadece CHP'li belediyelere yapıyorsanız hani bu insanların aklında bilmem ne olur. Bütün belediyeleri soruşturacaksınız. Bütün belediyelerde oluyor. Bu minvalde bir şey söyledi 2-3 gün önce. Oradaki yavşak AKP'li de şey demişti. Bu işi sulandırmaktır mı demişti. Sulandırmak. Değil mi? Sulandırmak yani o biz onların istedikleri konuları konuşmadığımız zaman oraya böyle yoğunlaşmadığımız zaman o sulandırmak oluyor. Halbuki bunu derken pezevenk kendisi sulandırıyor meseleyi. Al. Var mı? Müdahale edecek misiniz? Ettiniz mi yani buna? Yok. Olaylar kapatılıyor. Kimse duymuyor zaten. Evet, bugün de Allah belanızı versin. Tamam, ben gidiyorum arkadaşlar. Siz de kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi, 25 dakika tamam, geçirmeyelim fazla. Özgür oluyorsunuz, özgür kalıyorsunuz inşallah. Özgür demişken Özgür Özel. Özgür Özel'in o Manisa Belediye Başkanı'nın vefatından sonra defin işleminde o mezarına girip orada bir iki fotoğraf vardı. Onlar etkileyici fotoğraflar. Ben samimi buldum. Yani Özgür Özel'in biliyorsunuz burada en çok çakanlardan bir tanesi benim. Ama o sahneyi samimi buldum. O fotoğrafları samimi buldum. Sadece beğendiğimi söylemek için böyle bir şey yaptım. Görüşürüz arkadaşlar.